Kapında deli gibi österim aşkı Gözümde yıllar yadı geldi gitti aşk. Kalbimi kapatmışım sen gibilere Sen de kendin gibi bir şerefsizsin Yaş Bittim Teşekkür ederim seni Ece. Bak ne güzel eğleniyorlar. Biraz bekle burada, tamam mı? Kızlar beğendiniz mi? Evet, çok beğendik. Evet, Kocadan Beyefendi siz eşlik de ediyordunuz, dedim ki söyler misiniz? Var mı böyle bir cesaretiniz? Yok. Ben bilemiyorum şarkıyı. E, Söylüyordunuz zaman? Öylesine söylüyordum Gelip söylemek istemaz. Hayır hayır hayır. yok o kadar. Peki o zaman siz oradan bize eşlik etmeye devam edin. Ece'cim sana çok teşekkür ediyorum. Bu tarafa alacağım seni tekrardan. İzleyicilerimizin arasında kal bizimle birlikte eğlenmeye devam et olur mu? Alkışlarla Ece'yi hemen sizin yanınıza gönderiyorum. <laughs> Sevgili Mikrofon Sen'de izleyicileri biliyorsunuz ki Türksel hatlarınızdan 758-3999'u arayarak bizimle birlikte yarışmacı olabiliyorsunuz. tebrik ediyorum. Niye? Niçin? <laughs> eee eşinizi çok sevdiğiniz için, e, ortak kararlar verdiğiniz için, eşiniz sizi dinliyormuş. Sizi de tebrik ediyorum. Eşinize saygı duyduğunuz için. Ben de bir şey söyleyeceğim. Ekstra light var orada. O da bayağı benden de iyi. Light mı eşiniz? <gülüyor> <gülüyor> evet. Siz ekstra light. Hem de ekstra light. Evet. Kabul ediyor da yalnız. Çok evet. güzel vallahi. Tebrik ederim. E madem öyle çok özür dilerim. Eşinize söyler misiniz bize bir şarkı söylesin? Evet. Aşkım Açma bir şarkı söyle. <laughs> ben şarkı bilmiyorum. Keşke söylesin. Nasıl bu işiniz dedi. Hadi tamam o zaman ilk okuldan size bir şarkı söyleyeyim. Daha dün annemizin kollarında yaşlarken çiçekli bahçemizin... Mikrofon sende! Sevgili mikrofon sende izleyicileri. Foça'da iki yarışmacımız daha var. Gökhan ve Orçun yanıma geliyor. Aaa! Aaa! Aaa bismillah. Hoş geldiniz. Nasılsınız tekrar? Sevgili izleyiciler iki tane e, ben söyleyemeyeceğim iki tane